Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kubi. Bugün sizlerle birlikte buradaki kişilerin gerçek hayattaki hallerine bakacağız. Evet arkadaşlar, baksana şurada bakın Wednesday var, Sonic var, burada bakın Baldi var, Kerem Komiser, Örümcek Arda ve şurada Skibidi Tuvalet var. Ona en son bakacağız çünkü ondan biraz korkuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada hepsi sıra sıra bakacağız. Böyle arkada böyle basacağız, tuşları görüyor musunuz? Tuşlara basacağız ve gerçek hallerini göreceğiz. Şimdi sıra sıra hepsine bakacağız ama hepsine bir sorular soralım. Bakalım ne yapıyorlarmış hayatlarında, nasıl geçiyormuş günleri falan. Şimdi sıra sıra o zaman şöyle Wednesday'den sormaya başlayabiliriz. Wednesday ne yapıyorsun?
İyiyim. Kubi sen ne yapıyorsun bakalım?
Ya iyi bakalım ya, şimdi arkadaşlarla sana birkaç soru soracağız, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım ya. Neyin merak ediyorsun ki benim yani? Anlamadım yani. Çok mu beğendin yoksa beni?
Ya ne diyorsun ya, öyle beğenmek falan yok. Sen dur bakalım. Şimdi anlat bakalım, günlük hayatında neler yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum biliyor musun Kubi? Ben okula gidiyorum zaten. Ben daha liseyi bitirmediğim için liseye gidiyorum. Ondan sonra da eve gelip uyuyorum zaten. Bir de bazen kötülük yapıyorum. <laughs>
Ne kötülük mü yapıyorsun? Ya arkadaşlar ne diyor bu ya? Bak insanlara zarar falan vermiyorsun değil mi?
Veriyorum bazen. O hani var ya benim bir tane el var biliyor musun benim elimi? İsmi Tink onun.
Ev...
O Tink'le birlikte var ya neler neler yaptık biliyor musun Kubi?
Ya bak insanlara ne yapıyorsun sen ya? Gece gece dışarı bak insanlara zarar ver. Bak seni var ya Kerem komisere veririm ha, görürsün.
Ya bana ne bana ne ben sadece sana söyledim bak sakın kimseye söyleme tamam mı?
Ya bir daha yapmayacağına söz verirsen olur.
Tamam tamam bir daha yapmayacağım. Zaten beni gerçek hayatta görsen tanıyamazsın zaten biliyor musun? Şu ankiyle çok farklı gerçek hayattaki halim.
Gerçekten mi?
Evet evet böyle ben var ya şeyim böyle ee, uzun saçlıyım böyle mor bir elbisem var. İstersen aç gör bence kendin.
Tamam bakalım arkadaşlar, şimdi Wednesday'in gerçek hayattaki yüzünü göreceğiz. Umarım korkunç değildir. Kötülükler falan yapıyorum dedi ama. Şurada tuşa basalım arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Harbiden dediği gibi örgülü örgülü saçları var, böyle siyah bir elbisesi var. Bir de güzel bir kızmış galiba arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya arkadaşlar ya Wednesday'i gerçek hayatta görsek acaba bizi öldürür mü? Şuna baksanıza. O dediği Tink midir, Mink midir nedir? Orada falan gözükmüyor fotoğrafta ama umarım biz gerçek hayatta bulduğunda öldürmez. Ya Wednesday, Wednesday bizi gerçek hayatta zarar vermezsin değil mi?
Yok yok vermem Kubi merak etme.
Ya tamam bakalım, neyse ya, şöyle ben şimdi yavaş yavaş Sonic'e geçeceğim. Bak bir daha insanlara kötülük yapma ya, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam bakalım. Sonic, Sonic nasılsın bakalım?
Merhaba Kubi. İyiyim sen nasılsın?
Ya şimdi Sonic bak, şimdi sana birkaç soru soracağız, sen onları cevaplayacaksın, tamam mı?
Tamam bakalım söyle bakalım sor bakalım ne soracaksın.
Ya Sonic senin rengin neden mavi ya?
Niye mavi mi? Çünkü benim annem babam önceden öyle mavi çocuk istiyorlarmış. Bana da mavi çocuk iksiri içirmişler.
Nasıl ya? E peki nasıl bu kadar hızlı koşabiliyorsun? Sen kirpi değil misin? Yani kirpi işte.
Kir kirpiyim ama öyle yani. Kirpiler hızlı koşar normalde. Sen hiç kirpi gördün mü hayatında?
Yo ben kirpi gördüm işte, mavi değil ve hızlı koşmuyorlar. Ben onlardan daha hızlıyım bir kere.
Onlar bizim sülaleden değildir çünkü.
Bizim aile hızlı koşabiliyor sadece. <laughs>
E sen şimdi gerçek hayatta nasıl gözüküyorsun peki?
Gerçek hayatta var ya çok yakışıklıyım ben. Çok yakışıklıyım.
Allah Allah ya arkadaşlar bakın gerçek hayatta çok yakışıklıyım falan diyor. Hem sen kaç yaşındasın ki? Sen bebek değil misin ki daha?
Hayır, ben bebek değilim. Ben ortaokula gidiyorum.
Ortaokula mı gidiyorsun? Ya arkadaşlar benden bile büyük ya. Ya neyse bakalım şimdi hazırsan senin gerçek hayattaki haline bakacağız, tamam mı?
Bakalım benim gerçek hayattaki halim beğenecek misin?
Bakalım arkadaşlar açalım şöyle. <laughs> Hey şuna baksanız arkadaşlar ya, sen bebek misin ya? Şuna baksanız, çoraplara bakın şunun ya.
Ee, yalan söyleme ya. Bu fotoğrafımı kim koydu buraya?
Ya bu ne ya Sonic ya, sen baya bebeksin, bir yaşında falansın galiba ya. Bir de çoraplara baksanız arkadaşlar, Noel Baba'nın ayakkabıları gibi ya. <laughs>
Ya bu ne böyle ya? Kubi git ya, git ya. İstemiyorum seninle konuşmak.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya, biraz daha gülün gülün. Ya arkadaşlar şuna baksanız ya, bildiğin bebek. Ne oldu ya, kundakta mı çektiler fotoğrafını ya seni küçük bebek?
Ya yürü git, yürü git be Kubi.
Ya ama neyse ne ya, tamam arkadaşlar mızmızlanmaya başladı, gerçek hayattaki halini gördünüz zaten. Şöyle biraz tırsa tırsa Baldi'nin yanına geçiyorum. Ya Baldi, Baldi nasılsın ya?
İyiyim. Kubi sen nasılsın bakalım?
Ya ben de iyiyim de biraz sana sorular soracağız, kızmıyorsun değil mi?
Kızarım veya kızmam. Düzgün soru sormazsan kızarım Kubi tabii ki.
Ya sen önceden deli miydin?
Yo, deli değildim. Ama bazı öğrencilerim bana deli öğretmen Baldi dediler. O yüzden isim böyle kalmış ya. Ne oldu ki? Niye böyle soru sordun?
Herkes senin hakkında deli falan diyor. Millete ne yaptın da sen deli demeye başladılar? Anlat bakalım.
Aslında onlar deli ya. Ben deli falan değilim. Zaten fotoğrafımı göreceksin. Ben deli falan değilim yani. Deliye de falan da benzemiyorum. Kim öyle demişse var ya, onları bulduğum gibi cetvelle kafalarına kafalarına vuracağım onların.
Ya arkadaşlar ne diyor bu ya? Oğlum cetvelle kafana vuracaksın. Delisin işte, sen delisin bir kere.
Deli değilim ben. Sensin deli. Bak seni de döverim ha şimdi.
Ya ya arkadaşlar ya bak bir de diyor ki deli değilim diyor. Sen sen insanları dövmeye falan çalışıyorsun. Sen var ya korkunçsundur ha. Gerçek hayattaki halin kesin çok korkunçtur.
Korkuncum tabii ama kendi karıma göre değilim. Benim karım çok beğeniyorsa başkalarına gerek yok zaten.
Ya neyse bakalım ya arkadaşlar, şunun resmine korka korka bakacağım. Umarım korkunç değilsindir yani Baldi. Şöyle açalım. Ya arkadaşlar bu ne ya? Ya şunun gözlere bakın, böyle göz mü olur ya Baldi? Hani korkunç değildin?
<laughs> Korkuncum tabii ki. Seni şaka yapmıştım.
Ya arkadaşlar şuna baksanız ya, gözlere ağza bakın, şu saça bak, bir tel saçım var zaten Baldi ya. Kel öğretmen Baldi ya resmen, korkunç değil. Korkunç.
Sensin kel. Gel bakayım buraya. Döveyim mi seni şimdi? Tek ayak üzerinde bekleme.
Ya ne tek ayak yüzü, sen benim öğretmenim falan değilsin, sen delisin bir kere, delisin.
Sensin deli. Git buradan çabuk.
Ya of arkadaşlar ya şunun tipe baksanıza ya, neyse biraz Kerem komiserin yanına gideyim. Şu Wednesday ile Baldi'yi biraz şikayet edeyim de görsünler günlerini. Kerem komiser, Kerem komiser.
Efendim Kubi.
Ya bak sana bir şeyler söyleyeceğim ama dur yanına gelip söyleyeceğim, tamam mı? Kimseye şey yapma.
Söyle bakalım.
Bak şimdi bu bu Wednesday dışarı çıkıp insanlara zarar veriyormuş geceleri. Baldi de çocuklara cetvelle kafalarına vuruyormuş böyle.
Oha, Cidden mi?
Ya evet ya bak bunları bence sen bir an önce yakalamalısın ha. Ben sana çok güveniyorum. Sen çünkü Kerem komisersin. Sen çok seviyorum yani seni.
Evet evet Kubi, merak etme sen.
Ya bak şimdi senin gerçek hayattaki halin nasıl, biraz anlatsana bize, neler yapıyorsun bir de.
Ben var ya çok yakışıklıyım Kubi gerçek hayatta. Beni görsen var ya peşimden asla ayrılmazsın.
Ya gerçekten mi söylüyorsun ya?
Evet evet Kubi, ne sandın beni sen?
Senin şimdi gerçek hayatta fotoğrafına bakacağım. Bakalım gerçekten yakışıklı mısın? Hazır mısın o zaman? Açıyorum.
Hazırım Kubi tabii ki, hazırım.
Bakalım şöyle açalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Adam resmen çok yakışıklı ya. Kerem komiser sen sarışın mısın?
Evet evet ben sarışınım.
Vallahi bakın arkadaşlar, kepçesi falan da var. Vallahi var ya, şu Wednesday ile Baldi'yi yakalamakta kullan lütfen ya, insanlara zarar veriyorlar.
Kubi sen hiç merak etme dostum. Onları var ya bu video bittiği gibi hemen tutuklayacağım, merak etme sen.
Tamam, çok teşekkür ederim sana, o zaman kolay gelsin, ben gidiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederim Kubicim. Hadi bakalım sen videona devam et. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorumda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen Örümcek Arda'nın yanına gelelim. Arda, Arda nasılsın?
Merhaba Kubi, nasılsın bakalım?
Şimdi bak sana birkaç sorular soracağım. Bakalım Örümcek Arda olarak cevap ver bana, tamam mı?
Tamam tamam Kubi, sen hiç merak etme.
Ya sen bakalım günlük hayatında ne yapıyorsun ya? İnsanları falan kurtarıyor musun? Sonuçta Örümcek Arda'sın yani. Bir sürü güçlerin var senin.
Kurtarıyorum tabii, benim örümcek ağlarım var biliyor musun?
Ya gerçekten mi ya? Bir ara bana gösterebilir misin?
Gösteririm tabii Kubi, sen hiç merak etme, var ya senle birlikte bir ara dışarı çıkıp binalardan binalara atlayalım, nasıl fikir?
Ya çok güzel olur ya. Peki senin gerçek halin neye benziyor? Anlat bakalım.
Kubi var ya benim örümcek kıyafetim var gerçek hayatta ve bence yakışıklıyım yani ve benim bir tane kız arkadaşım var zaten, o yüzden de bence yakışıklıyım.
Ya gerçekten mi ya? Bugün mesela kaç tane insan kurtardın?
Bugün var ya ben tam beş kişi kurtardım. Bir tanesini araba çarpıyordu, diğerleri de hırsızlık yapmıştı. Hırsızların çantalarını aldım ellerinden.
Ne? Hırsızları falan mı durdurdun ya? Arkadaşlar şuna baksanız, gerçekten mahallenin örümcek adamı ya. Gerçekten var ya. Şimdi o zaman senin gerçek hayattaki haline bakacağız, tamam mı? Hazır mısın?
Bak bakalım bak Kubi.
Şöyle açalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Sen çok kaslısın ya. Bu ne böyle?
Tabii ne sandın Kubi? Örümcek ardayım ben. Örümcek güçlerim var benim.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Kostümü falan da bayağı güzel gözüküyor. Resmen parlıyorsun Arda ya. Resmen parlıyorsun.
Teşekkür ederim Kubi.
Arkadaşlar ya şuna bakın. Örümcek simgesi falan var ya. Bu örümcek beni ısırmaz değil mi bak?
Isırmaz ısırmaz merak etme.
Tamam bakalım, sana o zaman görevinde kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim Kubiciğim.
Şimdi arkadaşlar ben korka korka Şibidi tuvaletin yanına geçiyorum. Artık ya bak hemen bağırmaya başlıyor ya. Şibidi tuvalet, şibidi tuvalet.
Ne istiyorsun sen benden? Söyle bakalım.
Yani şimdi önceki videolar sen beni kaçırmış olabilirsin ama şimdi sana sorular sormak zorundayım, tamam mı? O yüzden sakin ol.
Sor bakalım Kubi. Benden ne istiyorsun? Bak eğer hızlı soru sormazsan seni öldürürüm, haberin olsun.
Ya arkadaşlar ya bu beni yine tehdit etmeye falan başladı. Tam soruyorum soruyorum. Bana ne yaptığını falan anlat. Bugün neler yaptığını falan anlatmanı istiyorum sadece.
Bugün ne yaptım biliyor musun?
Milletin tuvaletlerinin içine girdim. Millet tuvalete gelince de onları içine çektim tuvaletin. <laughs> Ha ha ha.
Ya arkadaşlar şuna baksanıza ya, resmen katil bu ya. Çok yaklaşmayayım da yani yanına. Milleti nereye kaçırıyorsun ya, nereye kaçırıyorsun?
Bir katil asla söylemez nereye sakladığını.
Ya var ya sen o kadar kötü bir yaratıksın ki seni var ya Kerem komisere yakalayacağım oğlum, sen görürsün lan, görürsün.
Hiç kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben tuvaletlerden tuvaletlere ışınlanabiliyorum. Kubi, sen beni ne zannediyorsun ha? Kendin gibi ezik mi zannettin beni?
Ya görürüz bakalım, görürüz. Sen şimdi gerçek hayattaki halini ben seni göstereyim, Kerem komiser de seni yakalasın.
Aç bakalım hadi gerçek hayattaki halimi.
Tamam arkadaşlar, açıyoruz şimdi bunun gerçek hayattaki halini. üç, iki, bir. Şöyle açtık. Ya arkadaşlar bu ne ya? Şunun dişlere bakın, sapsarı ya. Ya sen nesin böyle ya?
Ha ha ha, korktun mu benden? Ben buyum işte. Gerçek hayatta beni görürsen hemen kaç. Yoksa var ya seni öldürürüm. Tuvaletin içine çekerim seni.
Ya dur ya dur arkadaşlar, baksana şarkısı falan da çalmaya başladı ya. Tamam tamam bak, tamam bak, kimseye zarar verme tamam bak, yoksa seni Kerem komisere söylerim ben, haberin olsun.
Tamam tamam hadi. Şeye zarar vermeyeceğim. Haha, şaka yaptım tabii ki de.
Ya arkadaşlar ya şuna baksanıza, gelen geçen beni tehdit ediyor zaten. Bir tek beni koruyan Kerem komiser ya. Baldi tehdit etti. Skibidi tuvalet tehdit etti. Herkes beni tehdit ediyor arkadaşlar ya. Neyse bakalım. Zaten hepsinden de korktum birazcık ama diğer videoda zaten Skibidi tuvalet gününü görecek. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ve yorumlara da beş yazarsanız yorumunuza kalp bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.